Arkadaşlar uzun bir aradan sonra merhaba. Yaklaşık bir yıl oldu. En son videoyu paylaştıktan sonra yani tahminimce bir yıl kadar geçti. Bayağı fazla da DM attınız, mesaj attınız. Hocam niye YouTube'a video gelmiyor? Niye video paylaşmıyorsun? Niye hiçbir şey paylaşmıyorsun? Öncelikle kısa bir ondan bahsedeyim size. Hani takip edenler biliyordur. Kızım doğdu. O da yaklaşık bir 15 aylık oldu. O yüzden hani vakit ayıramadım. Zaten vaktim çok kısıtlıydı. Hep ders aralarında, iş çıkışlarında videoya zaman ayırıyordum. O yüzden Azra doğunca böyle bir vaktim kalmamıştı. Ama şimdi biraz daha işler yoluna girdi. O yüzden tekrardan videoları çekmeye başlayacağım. Öncelikle sizi ortağımla tanıştırayım. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Ertan Buğra Erdoğan. Bundan sonra YouTube'daki videoları beraber devam ettireceğiz. Kanalın adı Altuğ Tan'dı biliyorsunuz. Onu değiştiriyoruz. Spor salonumuzun adıyla H2o GYM. Zaten beraber kurduk salonu. İkimiz ortağız. Bundan sonra da kanal adı H2o GYM olacak ve oradan videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Sen devam et kanki.
Ben mi devam edeyim?
Korktum.
Ben Ertan Buğra Erdoğan. Yaklaşık 15-16 yıllık bir arkadaşlığımız var Altuğ'yla. Ve bunun 5 yılı ortak olarak geçti. Böyle bir karar aldık. Videoları birlikte çekelim. Birlikte eğlenelim. Farklı şeyler yaratalım diye. İnşallah güzel olacak. Eğleneceğiz hep birlikte. Güzel bilgiler edineceğiz. Antrenman videoları olsun. Çeşitli videolar çekeceğiz. Ve yolumuza devam edeceğiz.
Fena videolar çekeceğiz. Fena.
Aynen.
Neler neler.
Değişik değişik şeyler var.
Mesela neler var planda şu anda?
Ya vallahi şimdi zaten hani ben kendim devam ederken antrenman videoları, bilgi, yarışma hazırlığımla alakalı videolar, motivasyon videosu, bu tarz şeyler çekiyordum. Bunlara yine devam ederiz. Bu tarz şeylere.
Aynen.
Onun dışında da challenge'lar olur, eğlenceli videolar olur. Diğer sporcularla ortak videolar çekeriz. Hani hem yarışmacı olup hem milli takım sporcular hem eğlenceli sporcular var. Onlarla beraber antrenman videoları ya da eğlence videoları çekeriz. Yani böyle düzenli yine video paylaşımı olarak güzel içerikler çekeceğimiz heyecanlı bir kanal olarak devam edeceğiz.
Keyifli videolar olacak.
Aynen öyle.
Ertan abi şimdi seni çok tanımıyor izleyiciler. İstersen sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Altuğ abiyle ne kadar biraz versin, onlardan da biraz bahset.
Tamam. Tabii. Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 14-15 yıldır bu sektörün içindeyim. Çeşitli kulüplerde çalıştım. Free olarak çalıştım. Ve 5 yıldır Altuğ ile birlikte ortak olarak bu işe devam ediyoruz. İnşallah uzun yıllarda sonuna kadar devam.
Devam, devam.
Hiçbir şekilde bir sıkıntımız yok. Çok keyifli bir şekilde işimize devam ediyoruz. 35 yaşındayım. Atletik fizik.
<laughs>
<laughs> 35 yaşındayım aynen.
35 mi? Ne dedin ya? 30 diyeydin keşke kanki.
Altuğ biraz küçük ama olsun. Onun dışında evliyim. Çocuğum yok. Altuğ gibi.
<laughs> Geliyor.
Abi zaten çocuk olunca kanal duruyor
Biraz kal.
<laughs>
ama
Aynen aynen. Ben biraz rahatım.
Sakın yapma.
Kanal devam eder. Merak etmeyin. Sıkıntı yok.
Bir senedir durdu bak, şu an sırası değil yani.
Kanalın durmaya niyeti yok yani. Hiç sıkıntı yok. Bundan sonra uzun süre boyunca güzel videolar, eğlenceli videolar, bilgi dolu videolarla karşınızda olacağız inşallah.
yani şöyle bir şey diyebiliriz o zaman. Siz hem antrenman, hem bilimsel bilgi, hem kaynatma videolarını ikiniz üzerinden döndüreceğiniz bir kanal olacak.
Aynen öyle.
Aynen öyle oldu.
Fitness'ın içinde ne varsa bu videoların, yani beslenme de aynı şekilde her şey içinde olacak.
Yani şöyle hem gülecekler, hem öğrenecekler, hem izleyecekler, sevinecekler. Böyle güzel güzel videolar olacak.
Akılda kalıcı olarak öğrenecekler. Yani hani ezber bir sistem değil aslında.
Peki uygulamalar nasıl olacak? Mesela şimdi bir antrenman videosu çekerken ikiniz mi çekeceksiniz? Bunları da söyleyelim. İzleyiciler ne bekleyecek sizden yani? Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
<laughs>
Ona karar vermedik daha ya.
Birebir anlatıp uygulayacak mısınız? Yani bunları...
Aynen, yani bir hareketi yaparken mesela ben eğitmeni olacağım. Altuğ'a hareketi göstereceğim. Nefesinden tut, hareketin formuna kadar her şeyi birebir slow motion göstereceğiz. Bilgileri birlikte yaparız.
Ya şöyle bir şey yaparız. Çünkü her seviyeden kanalı takip edenler olacak. Yeni başlayanlar da olacak.
Aynen.
Hani yeni başlayanlar için de ben atıyorum hareket formunu çok yanlış yaparım. Ertan hareket formunu ben de düzelterek doğrusunu gösterir. İleri seviyeler için ileri seviye antrenmanı beraber yaparız. Hani birbirimize antrenman buddy'si olarak onlara bunu gösteririz.
Aynen.
Yani bu level level değişecek. Yani bazen o benim antrenörüm olur, bazen ben onun olurum. Bazen antrenör ortadan kalkar, buddy oluruz.
Bizden ikram.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Altuğ Bey, bu arada siz sanırım yarışma formuna hazırlanıyorsunuz şu an ama neler görüyoruz masada?
Yok, benlik bir şey yok, benlik bir şey yok, benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok.
Şöyle bakalım.
Bak benim önümde ne var sen onu çek bak. Bak.
Evet şöyle görünmüyor ama
Ha.
Sunum biraz acayip olduğu için
Şovlu.
sanırım evet. <laughs>
değişik geldi sunum.
Benim önümde sushi var. Ben diyetteyim. Yarışma diyetine başladım tekrardan. Yarışma tarihi belli değil. Ben forma girmek istiyorum. Forma gireceğim. Ondan sonra duruma göre ilk yarışı seçeceğim. Ama official olarak başladık yani.
Altuğ abi sen herhalde yarışmıyorsun şu anda.
Ben şu anlık yarışma düşünmüyorum ama Altuğ ile birlikte gidişata göre ya en önemlisi formun nasıl olduğu bence aslında. Form iyi olursa aynı sahneyi hayatı paylaştığımız gibi aynı sahneyi de paylaşırız.
Aynen.
Rakip de oluruz yani, sıkıntı yok.
Yaparız, onu da yaparız.
O zaman artık bir kapanış konuşmasıyla videoyu bitirebiliriz bence.
Bitirelim.
<laughs> Sen kapat kanki.
Sen kapat ya. Sen açtın, sen kapat.
Ya kısaca hani tekrardan geri döndüğümüzü belirtmek için böyle bir video çekmek istedik. Bundan sonrasında bıraktığımız gibi videolar çok güzel, kaliteli ve eğlenceli bir şekilde devam edecek. Aynı zamanda da ciddi anlamda bilgileneceğiz. Yine söylüyorum. Takip ederseniz çok seviniriz. Bundan sonrasında orada kaldım yani.
Nerede kaldık?
Burada kaldım.
Dur ben alıyorum. <laughs> Ayrıca giyim sektörüne bomba gibi düşeceğiz. Takipte kalın.